Came in from a rainy Thursday on the avenue. Thought I heard you talking softly. I turned on the lights, the T V, and the radio. Still I can't escape the ghost of you. What has happened to it all? Crazy summer say. Where is the life that I recognize? But I won't cry for yesterday. There's an ordinary world. Somehow I have to find. And as I try to make my way to the ordinary world, I will learn to survive. What is happening to me? Crazy some say. Where is my friend when I need you most?
Şimdi e, hepinize merhaba tek.
Ulan benim gibi adamı harcamaya çalış ya. İnanamıyorum ya. Benim gibi adama küfür ediyorlar, hakaret ediyorlar. Vallahi üzülüyorum ya.
Rockstar'dan bugün bir açıklama gelmiş. E, açıklamaya göre Grand Theft Auto beşin e, <clears throat> süresi yaklaşık yirmi beş otuz saat civarında sürecek. Bu neye eşit derseniz Red Dead Redemption'la e, G T A dörde eşit.
Beside the news of holy war and holy me, ours is just a little sorrow talk. And I don't cry for yesterday. There's an
Nefes al yeter. Nefes al yeter. Anlamsızlık içerisindeyiz. Anlam katmaya çalışıyoruz kendimizce. Bazı şeylere anlamlar katmaya çalışıyoruz. Ee, ama aslında baktığında zavallı bir durumdayız yani. Zavallı bir durumdayız. Üniversite için götünü yırtıyorsun. Lise için götünü yırtıyorsun. O işi almak için götünü yırtıyorsun. Boş oğlum hepsi. Boş yani. Sonra alıyorsun onları. E, arabadan bir iniyorsun Ferrari'den. Muza bir basıyorsun, kayıyorsun, lap diye kafanı taşa vurup ölüyorsun. Bu kadar yani. on yıldır bütün o hırsların, emeklerinin karşılığı bir muz yani. Muza basıp ölmek.